İyi günler robot severler. Bugün günlerden 19 Aralık 2022 Pazartesi, saat 13. Şu an doların satış fiyatı 18 TL 65 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 19 TL 81 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1076 TL 53 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 22 TL 78 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 13 TL 95 kuruş. Platinin satış fiyatı 602 TL 75 kuruş. Çeyrek altın 1778 TL 92 kuruş. Yarım altın 3557 TL 84 kuruş. Tam altının fiyatı 7115 TL 68 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 7247 TL 82 kuruş olarak görüntülenmektedir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 318.000 TL. Ethereum'un fiyatı 22.499 TL. Avax'ın fiyatı 228 TL 22 kuruş. Tether'ın fiyatı 18 TL 99 kuruş. USD Coin'in fiyatı 18 TL 98 kuruş. Ripple'ın fiyatı 6 TL 53 kuruş. Cardano'nun fiyatı 5 TL 1 kuruş. Pex Gold Coin'in fiyatı 34.193 TL. Maker'ın fiyatı 10.345 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 3,6 artışla BANDTRY 33 TL 40 kuruş, 3,32 artışla MASKTRY 47 TL 93 kuruş, 2,65 artışla AXSTRY 133 TL 40 kuruş, 2,6 artışla IMXTRY 8 TL 13 kuruş, 2,48 artışla CTSITRY 1 TL 98 kuruş, 2,47 artışla SHIBTRY 0,00 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Erzincan 10,6, Zonguldak 3,47, Yalova 7,52, Bursa 6,02, Tunceli 11,92, Erzurum 3,82, Amasya 8,82, Karabük 5,89, Burdur 4,39, Uşak 7,99, Sivas 2,35, Iğdır -0,04. Adıyaman 13,88. Isparta 11,66. Karaman 11,67. Ankara 7,35. Sinop 4,24. Samsun 7,73. Osmaniye 20,84. Nevşehir 3,56. Ordu 3,04. Uşak Salı açık 5,37. Çarşamba açık 5,65. Perşembe açık 7,71. Denizli Salı az bulutlu 8,11. Çarşamba açık 7,1. Perşembe açık 12,42. Yozgat Salı kapalı -0,22. Çarşamba açık 1,27. Perşembe parçalı az bulutlu 3,66. Çankırı Salı açık -1,35. Çarşamba açık 1,83. Perşembe az bulutlu 2,93. Kilis Salı parçalı bulutlu 13,38. Çarşamba parçalı bulutlu 12,29. Perşembe kapalı 12,54. Muş Salı kapalı 5,34. Çarşamba kapalı 3,67. Perşembe açık 4,49. Samsun Salı hafif yağmur 5,32. Çarşamba açık 7,27. Perşembe parçalı az bulutlu 10,76. Mersin Salı açık 17,98. Çarşamba parçalı bulutlu 17,4. Perşembe açık 17,47. Şanlıurfa Salı parçalı bulutlu 12,31. Çarşamba kapalı 11,72. Perşembe kapalı 11,65. Tekirdağ Salı kapalı 7,39. Çarşamba kapalı 8,78. Perşembe açık 7,8. Siirt Salı kapalı 11,59. Çarşamba kapalı 11,33. Perşembe parçalı bulutlu 11,36. Sivas Salı kapalı -0,78. Çarşamba açık 2,85. Perşembe parçalı bulutlu 3,7. Ardahan Salı hafif kar yağışlı -0,67. Çarşamba parçalı bulutlu -0,75.
Perşembe parçalı bulutlu -0,37. Kocaeli Salı kapalı 5,88. Çarşamba az bulutlu 6,49. Perşembe açık 9,06. Iğdır Salı kapalı 8,49. Çarşamba parçalı bulutlu 7,27. Perşembe açık 7,12. Eskişehir Salı parçalı az bulutlu 1,75. Çarşamba açık 4,43. Perşembe az bulutlu 6,67. Kırşehir Salı kapalı -0,13. Çarşamba az bulutlu 1,24. Perşembe az bulutlu 3,18. Bolu Salı parçalı bulutlu 1,71. Çarşamba açık 5,9. Perşembe parçalı bulutlu 7,93. Edirne Salı açık 4,51. Çarşamba az bulutlu 5,47. Perşembe açık 6,16. Antalya Salı parçalı az bulutlu 17,08. Çarşamba parçalı bulutlu 14,13. Perşembe açık 15,89. Amasya Salı parçalı bulutlu 3,22. Çarşamba açık 4,65. Perşembe parçalı az bulutlu 7,54. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Gaziantep'te servis minibüsü kamyonete çarptı. 2 işçi öldü. Son dakika. Kırmızı bültenle aranan DEAŞ'lı terörist yakalandı. Ustasından uzun süre kullanılmayan araçlar için akü uyarısı. Dünya saatlerine baktığımızda Amerika, Argentina, Ushuaia 19 Aralık 2022 7:07. Europe, Busingen 19 Aralık 2022 11:07. Pasifik, Midway 18 Aralık 2022 23:07. Amerika, Tortola 19 Aralık 2022 6:07. Pasifik, Funafuti 19 Aralık 2022 22:07. Europe, Bucharest 19 Aralık 2022 12:07. Antarktika, MC Murdo 19 Aralık 2022 23:07. Amerika, Curacao 19 Aralık 2022 6:07. Pasifik, F8 19 Aralık 2022 21:07. Amerika, Edmonton 19 Aralık 2022 3:07.
Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 18.5, motorin 22.805, gaz 21.665. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük yorumları. Bugün sözlerinize özellikle dikkat edin. Gün, kalbiniz doğru yerde olsa bile, sizi eleştiren veya küçümseyen biri olarak göstermeye neden olabilir. Stres ve genişleyen bir yapılacaklar listesi de sizi tedirgin edebilir. Ancak stresinizi başkalarından çıkarmak yardımcı olmayacaktır. Bunalmış veya endişeli hissetmeye başlarsanız, manevi tarafınıza yaslanın. Aslan Burcu günlük yorumları. Herkesin mola vermesi gereken zamanlar var ve bugün bu tür duygular sizin için geçerli olacak. Günün enerjisi sizi yalnız ve değersiz hissetmenize neden olabilir. Bu da istikrarı ve sevgiyi içten bulmanızı önemli hale getirir. Bugün, güç ve tutku duygunuzu geri kazanmanıza yardımcı olacak şekilde ihtiyacınız olanları buluyorsunuz. Özellikle ev hayatınızla ilgili olarak son zamanlarda sizi rahatsız eden herhangi bir durgunluktan kurtulmanız mümkün. Balık burcu günlük yorumları. Bu sabah sosyal bir nefes almaya ihtiyacınız olabilir. Şu anda fişi çektiğiniz için kendinizi suçlu hissetmeyin. Özellikle de dram çevrenizde dolaşıyorsa, birinin kötü niyetli davrandığını düşünüyorsanız, derhal tepki vermeyin ve sakin olun. Günün sizi doğru olan için savaşmaya teşvik ettiği bu zamanda bağları koparmaktan ve kendinizi savunmaktan korkmayın. Bu akşam elektronik cihazlarınızı kapatmayı düşünün. Bunun yerine sağlık ve kişisel bakıma odaklanın. Başak Burcu günlük yorumları. Bugün içinizden dahi olsa kendinize kötü şeyler söylememeye çalışın. Bu düşüncelerin karamsar tarafını öne çıkarırsanız, yolunda olan şeyleri dahi gözden geçirmenize, güvensizlikleri ve korkuları tetiklemenize neden olabilir. Günün ilerleyen saatleri iyimserliğinizi ve yaşama şevkinizi geri kazanmanıza yardım ettiğinde, evren sizi yükseltmek ve desteklemek için işbirliği yapacak. Sizi en çok seven insanlarla sosyalleşmek moralinizi yükseltmek için gereken tek şey olabilir.
Boğa burcu günlük yorumları. Bu sabah yapılacaklar listenize çok fazla şey sığdırmamaya çalışın. Çünkü beklenmedik olaylar yaşanabilir. Kendinizi enerjik ve hırslı hissedecek olsanız da, şu anda kendinizden çok fazla şey talep etmek kolay olacaktır. Bugün kendinizi şımartmanız ve belki de biraz lükse kaçmanız için cesaretlendirilebilirsiniz. İlişkilerinizde, karşı tarafın söyleyeceklerine açık olun ve işaretler için gözlerinizi dört açın. Kova burcu günlük yorumları. Bu sabah yolunuzda biraz kaybolmuş hissedebilirsiniz. Yalnızlık ve meditasyon yoluyla ruhunuzla yeniden bağlantı kurarak, hemen şimdi sakinleşmek için kendinize izin verin. Bununla birlikte, dışarıdan çok fazla rehberlik talep ediyorsanız sorunlar ortaya çıkabilir. Bu da sadece sükunet ve huzuru bulmaya odaklanmanızı önemli hale getirir. Destek için sevdiklerinize yaslanmaktan korkmayın. Koç burcu günlük yorumları. Bugüne başlarken kendinizi her zamankinden daha kapalı bir şekilde bulabilirsiniz. Kontrol edemediğiniz durumlara odaklanmamaya çalışın. Aksi takdirde kara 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 düşünürsünüz. Neyse ki, ilerleyen saatlerde gün iyimserliği geri getirdiğinde, kalbinize yük olan tüm durumlardan kurtulma şansınız olacak. Anlamlı arkadaşlıklar ve özel ilgi alanları aracılığıyla benlik duygunuzla yeniden bağlantı kurmanıza yardımcı olacak bir değişim fark edeceksiniz. Oğlak Burcu günlük yorumları. Bugün mesleğinizde kendinizi tatminsiz hissedebilirsiniz. Meslektaşlarınız ve üstleriniz tarafından yeterince değer görmediğinizi veya bir zam veya terfi için geciktiğinizi düşünüyorsanız, bu hisler özellikle zorlayıcı olacaktır. Yine de bugün, sizi gücünüze erişmeye ve şansınızı denemeye teşvik edecek ve değerinizi istemek için iyi bir zaman olacaktır. Yaptığınız tüm sıkı çalışmayı özetlerken, talebinizi ikna edici bir argümanla desteklediğinizden emin olun. Terazi burcu günlük yorumları. Bugün sözlerinize özellikle dikkat edin. Gün, kalbiniz doğru yerde olsa bile, sizi eleştiren veya küçümseyen biri olarak göstermeye neden olabilir. Stres ve genişleyen bir yapılacaklar listesi de sizi tedirgin edebilir. Ancak stresinizi başkalarından çıkarmak yardımcı olmayacaktır. Bunalmış veya endişeli hissetmeye başlarsanız, Manevi tarafınıza yaslanın. Yay burcu günlük yorumları bugün. Hedefli reklamlara ve arkadaşlarından gelen alışveriş önerilerine dikkat edin. Bütün bunlar, cüzdanınızda bir delik açıyormuş gibi hissetmenize neden olabilir ve ilerisi için gereksiz harcamalardan kaçınılmanız gerekir. Bazı kararları alırken egonuz darbe alabilir. Ancak başkalarının yargılarına boyun eğmemeye çalışın. Nihayet karanlık sulardan çıktığınızda çevrenizde beraber eğlenebileceğiniz birçok kişi bulacaksınız. Yengeç burcu günlük yorumları bu sabah terazi kendinizi biraz huzursuz veya duygusal olarak tükenmiş hissedebilirsin. Güne yumuşak bir şekilde yaklaşarak, hem kendiniz hem de başkaları için nazik bir şefkat göstererek bu durumu yenmeye çalışın. Şu anda kendinize nasıl yardım edebileceğinize odaklanın ve başkalarının sorumluluklarını üstlenmemeye çalışın. Siz sosyalleşmeye ve rutininizden kurtulmaya çalışırken iyi hisler size akacak. İkizler Burcu günlük yorumları bugün. Başkalarının sizi ne düşünebileceğini düşünmesine dair korkuların sizi engellemesine izin vermemeye çalışın. Gün aynı zamanda arkadaşlarınız arasında güç mücadelelerini tetikleyebilir. Ancak bir arkadaşınız kusurlu yanlarını ortaya çıkarırsa sadece bundan yola çıkarak tartışmaktan kaçının. İlerleyen saatlerde bu durum tersine dönecek ve sadık arkadaşlarınızla biraz stres atmak için iyi bir zaman olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.